Ne isteyeyim ıslanmış. Allah. Yo. Bir gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kes. Yemişler yemişler. Ne yapıyorsunuz lan? Cimcimeler nasıldı bu gece he? <laughs> Allah'ın cimcimesi. Cimcime. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Günaydın bebeklerim. Günaydın. Ne yapıyorsunuz bakalım? He? Dün gece çok korktunuz siz ya. Sürekli baktım ben. Aslan parçalarına bakar mısın? İkisi de koyunun alt tarafında yatıyor. En önemli yerde. Helal olsun be. Analarının güzelleri. Nasıldı dün gece? Ha? Ha? <laughs> Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Biz uyandık. Ninem de kahvaltıyı hazırlıyor. İşte etrafı toplayacağım ama bugün koyunu geç çıkaracağım çünkü yağmur yağıyor. Biz yağmurlu havalarda hep geç çıkarırdık koyunu. Bir daha da hani yatırmazdık, eve getirmezdik koyunu. <clears throat> Dün gece sabaha kadar hayvanlar sundu, köpekler. Sürekli kurt geldi, ayı geldi, artık başka neye geldi bilmiyorum ama sabaha kadar gerçekten çok fazla sundular. Hele bu bıdış var ya, bu bıdış hiç susmadı. Bayağı değişik bir geceydi. Öyle şöyle ninem sobayı da yaktı mis gibi. Ama şey var, bayağı dolu sis. İnce ince de yağmur yağıyor şöyle. Biraz geç çıkartacağız koyunu. Neyse bakalım kahvaltıyı bir hazırlayayım da. Değil mi? Hello. Bu dasın benim. Oy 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 oy. Anam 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 anam, üstüme batırdın, üstüme batırdın. Kız. Oyun zamanı değil. Oyun zamanı değil. Şaka şaka. Yeter bu kadar. Hadi. Eve giden bir. Çayı demlememişsin. Kaynıyor.
Demlemedim.
Tamam.
Köy kahvaltı hemen hemen hazır.
Yalı aktaran bari.
Yalı mı aktaralım? Evet, şimdi köpeklere yağ yapıyoruz.
Konuştu bakalım. Yeter mi?
Bakın arkadaşlar, kepek var. Sonra kaynamış su olacak ama bakın. Kaynamış suyla bunu karacağız.
Bunları böl. Koy içine. Böl de. Ben de bir soğuk su götürüyorum.
Şu karşıda yayla var, normalde gözüküyor ama sisten gözükmemiş. Kaybolmuş. Şöyle ekmekleri falan doğradım da onlar yumuşasın iyice. Biraz da yağ soğusun, ondan sonra vereceğiz. Biz de o arada kahvaltı yapakoyalım. Mercan bekliyor burada. Vah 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 vah. Gelin çocuklarım, gelin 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 gelin. Gel. Hoş geldiniz kızlar, hoş geldiniz. Sen yine geldin mi? Ananın kuzuları. Hoppa. Gel.
Gel. Gel. İyi kanka. Şimdiki arkadaşlar, bizim burada her sene köpeklerimizin böyle yallıkları, çanakları vardı. Topluyorduk. Şurada içeride dam var. İçeri dama koyuyorduk arkadaşlar. Onlar bu sene yok. Nereye aldılar mı, attılar mı hiç bilmiyorum. O yüzden akşam 3 tane kap bulabildim. 3'ü sırayla yiyecek artık, yapacak bir şey yok. Bir de biz bu yalın içerisine arkadaşlar mutlaka sütü koyarız. Yoğurt suyu koyarız. Ondan sonra süt köpüğü koyarız. İşte gerekli işte yemek şeyleri falan olur, artıkları falan. Onları hep koyarız ama bugün yayladayız maalesef ki koyamadık. Ama yerler onlar biraz daha soğusun da. Hayır. Ondan sonra yerler. Sırıyla yiyin yiyin. Şimdi böyle yaptıklarına bakma. Bunlar hepsi yer sırıyla. Ye Joe. Ye sen korkuyor musun lan? Al gel. Al hadi. Ye. İşte bu çanaklar ne oldu, nereye gitti bilmiyorum. Biz her sene toplardık. Dama koyardık. Ama yok. Gel. Gelin benim kızlarım. Gel, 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 gel. Gidiyoruz gari, gel. Gel.
Kuzuyu tuttun mu?
Ne?
Kuzuyu.
Bayıllarda tutarım ben de gel. Gel.
Bismillah.
Gel. Ciao. Gel.
Oğlum bismillah.
Gel. Gel. Ciao.
Şöyle gitsin ha. Akçekiler besli de. Git git önünden git sen git. Emmi şunu.
O keçide süt mü vardır he? O keçide süt yok ku.
Hava bayağı soğuk. Şöyle yaylada olan kıyafetlerden kat kat giyindim. İyi oldu da bizim kızlar hava soğuk olduğundan koyun durmaz arkadaşlar. Gerçekten akşama kadar sizi yarıştırır. Çok zorlar soğuk havalarda koyun. Gerçekten hiç sevmem soğuk havada, yağmurlu havada çoban olmayı. Ama bazen mecbur kalabiliyoruz işte. Neyse bunları çıkardım. Şunların hallerine, hareketlerine bakın Allah aşkına. Hiç umrularında değil ya. Gerçekten bir o yana koşuyorlar, bir bu yana koşuyorlar. Biraz yorulmaları gerekiyor galiba. O yüzden şöyle uzaktan gözetledim. Oraya bir dakikada vardılar, bir dakikada buraya geldiler. Beni yoracaklar anlaşılan bugün. Size güzel bir haberim var. Şimdi dün arkadaşlar ben video çektim. Bu Orköy'den aldığım koyunlar vardı ya. Geçen gün uğraştım uğraştım. Beğenmedim. İşte size de anlattım ya, hani ben olduğum gibi çekiyorum ama bir şeylere psikolojik olarak işte ben bunları söylemem gerekiyor, bu kelimeleri kullanmam gerekiyor diye bahsediyorum ya. Psikolojik olarak o kafamda, bilinçaltıma artık yerleşiyor. O yüzden güzel olmadı diye düşünüyorum. Çekiyorum, siliyorum, çekiyorum, siliyorum, beğenmiyorum. Sonradan dün çektim ben. Gayet güzel oldu. Beğendim. Kendim de memnun kaldım. Videoyu gönderdim. Ben Bolu merkeze bağlı Yenipeliçik köyünden Nurgül Akdoğan. Ailem ile birlikte köyde yaşıyorum. 2021 yılında Bolu Orman Bölge Müdürlüğü, Aladağ Orman İşletme Müdürlüğü'nden süt koyunculuğu projesinden yararlanmak için başvuruda bulundum. Sağ olsun görevliler şartları anlattılar, gerekli belgeleri teslim ettim. Orköy projesinden 30 adet koyun, bir adet koç olmak üzere toplamda 31 tane küçükbaş hayvanlarımı aldım. Köyde ailem ile birlikte çiftçilik ile uğraşıyor. Geçimimizi hayvancılıkla kazanıyoruz. Aldığım koyunlar gebe. Bunları besleyerek ülke ekonomisine, ailemin kazancına da katkıda bulunuyorum. Bayan girişimci olarak herkese örnek oldum. Köyde aileme yardımcı oluyordum. Şimdi hem para kazanıyorum hem geleceğim için birikimler yapıyorum. Ondan sonra arkadaşlar müdürler gerçekten çok beğenmişler. Ondan sonra benimle görüşmek istemişler. Babamı aramışlar. Babam da hani Nurgül yaylada gelme imkanı yok Ankara'ya demiş. Ankara'dan aramışlar. Ondan sonra onlar buraya gelecek. Aladağ'ın müdürü gelecek buraya benim yanıma. Sonra canlı şekilde görüntülü bir konuşma yapacağız. Ankara'ya bağlanacağız. İnşallah güzel geçer. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Saat 4'te geleceğim dedi. Söylediler. Şu an saat 1'e 10 falan var arkadaşlar.
Bakalım ne olacak? Çok heyecanlıyım ya. Böyle şeyler insanı o kadar mutlu ediyor, o kadar motive ediyor ki gerçekten içerisinde olmayınca anlaşılmıyor arkadaşlar. Ama her zaman halimize binlerce kez şükürlerimiz olsun. Zamanla gerçekten her şey yoluna girecek, yolunda ilerleyeceğini düşünüyorum. Bakalım. Bazen insan üzülüyor. Diyorum ki ya Nurgül, gerçekten insanlarda bir etkileşim yaratamıyor musun? Kimse hani bir destek vermiyor sana, bir elinden tutup bir yerlere taşıyacağım diye uğraşmıyorlar diyor. Böyle kendi kendime üzülüyorum. Hani bizimkilere de bahsediyorum bunu sürekli. Ondan sonra babam her zaman şey der, ansızın birden çıkıp gelir. Gerçekten de öyle oluyor. Ansızın birden bir haber geliyor. Gerçekten insanı çok mutlu ediyor. Bakalım ne olacak ilerleyen zamanlarda. Ama çok güzel hedeflerim, çok güzel hayallerim var. Şunu söylemek istiyorum. Her zaman insanın gönlünden geçen güzel şeyler hayatına yansısın diye dua ederim ben. İnşallah benim de öyle olur. Her zaman duamda bu vardır. Eğer gerçekten hayırlısıysa, hayırlısı ile bir işler, bir şeyler olacaksa gerçekten gönlümden geçen hepsi oluverir diye düşünüyorum. Gerçekten de bazen oluyor. Demek ki kalbi temiz olan insanların bazen istedikleri oluyor. Ama her zaman hayırlısı demeyi unutmuyorum. Çünkü hayırlısı değilse, yani hayırlı bir iş değilse gerçekten hani insanı çok yorar, hem de çok üzer. Yarı yolda kalır çünkü. Nasip. Bakalım nelerle daha karşılaşacağız. Bugün bir görüşme yapalım. Bugün bir konuşma yapalım. Bu arada arkadaşlar balya taşıması hala bitmedi. Birkaç gün daha galiba koyundayım. Öyle inşallah bakalım. Bugün hava soğuk, yağmurlu. Bayağı zorlayacak beni dediğim gibi koyun. Burada çok iyi yayılıyor şu kısımda. Tam burada. Önceden de buraya getirirdim ben koyunu. Şimdi şunların önüne geçireyim. Şuradan çevireyim koyunu. Güzelce dağılıp yayılsın. Yoksa çok yoracak beni dediğim gibi. Hadi bakalım önüne bir geçelim. Arada güneş geliyor, arada gelmiyor ama bayağı yoruldum bugün ya. Şimdiki canlı yayına katılacağız. Çok heyecanlıyım. Vallahi bakalım ne olacak, ne olacak, ne bitecek. Heyecanla bekliyoruz. Köpüşler nereye koşuyor? Hasan'ın barak zar şey kaldırdı, tavşan kaldırdı. Nereye? Yavrum sen göletin içinde ne işin var? Yüze yüze geç. Geç geç.
Yüzmeyi biliyor onlar, boğulmaz. Hiç sıkıntı yok yani. Az önce de koyun atladı. Allah Allah. Kafam mı güzel, nasıl? Bilmiyorum ki. Atladı göletin içine. Az önce de şuradan koyun geçti. O da atlayıvermiş içine. Evet, deneme yaptık. 15 dakika sonra canlı yayına bağlanacağız hayırlısıyla bakalım. İnşallah. Barış!
Söylersiniz, sizin maceranız nasıl başladı?
Ben zaten köyde hayvancılıkla uğraşıyordum. Ailemle beraber yapıyorduk bu hayvancılığı. Böyle bir projenin olduğundan haberdar oldum. İşte başvuru yaptım. 30 tane koyun aldım. Sürümü çoğaltmama yardımcı oldu. Gerçekten şu anda koyunlarımın hepsi gebe diyebilirim. Onlardan aldığım kuzuları da gerçekten üretim yapmak istiyorum. Böyle ben gibi genç kardeşlere, arkadaşlarıma, dostlarıma bu koyunların kuzularından dağıtmak istiyorum Türkiye'nin dört bir yanına. Bahsettiği gibi ben imkanı olan herkesin bu kredilerden faydalanmasını tavsiye ederim açıkçası.
Siz aynı zamanda hani YouTuber da oldunuz diyebiliriz aslına bakarsanız. Çünkü internet ortamında da videolar paylaşıyorsunuz ve genç girişimcileri bu anlamda cesaretlendiriyorsunuz, öyle değil mi?
Aynen. Ayrıyetten ben günlük vlog tarzında YouTube'da videolar çekiyorum. Haftada 4 tane atıyorum ve insanlardan çok güzel geri dönüşler aldım. Çoğu insanı da köylerine yerleştirdim diyebilirim yani. Çok fazla insan hayvancılığa yeniden başladı. Köylerimiz yeniden canlandı. Evet, canlı yayına çıktım arkadaşlar televizyona. TV24'e çıktım. Ya böyle nasıl diyeyim, hani bu şekil gerçekten çok kolay oluyor ya. Kendimi kamerayı alıyorum, çok basit bir şekilde, olduğum gibi doğal bir şekilde hani konuşmamı yapıyorum. Ama canlı yayına girdiğim zaman veya birinin yanına gittiğim zaman çok heyecan verici bir şey oluyor. Bu kim olursa olsun ben asla insan kayırmam. Karşımdakinin şeyi çok çok yüksek olsun isterse, isterse çok alçak olsun. Bu beni hiçbir zaman alaka etmez. Sadece karşımdaki gerçekten insan değer verdiğim için, insanlığına değer verdiğim için böyle heyecanlı oluyorum. Bilmiyorum, inşallah aşacağım bunları. Çünkü eğer bu heyecanımı ben aşmazsam üst kademeye çıkamam. Çünkü konuşacağım şeyi unutuyorum. Ondan sonra heyecanlanıyorsun. Ondan sonra ne desem ne etsem, cümleyi nasıl bitirsem, kafada bin bir soru, hemen orada canlı yayındasın, konuşmak zorundasın. Yani çok farklı bir şey arkadaşlar ya. Gerçekten çok farklı bir şey. Ama ben inanıyorum ki bunları aşacağıma inanıyorum. Çünkü Ben çok fazla insan içerisine çıkmış biri değilim açıkçası. Sizler de az çok artık bunu öğrenmişsinizdir. Yani ben olduğum gibi kendi halimde yaşayan biriydim. YouTube'da videolar çekmeye başladıktan sonra ben biraz biraz daha kendimi aşmaya başladım. Hani insanlarla görüşmeye başladım. Bir şeyleri öğrenmeye başladım. O şekilde devam etti. Onun haricinde ben çok utangaç biriyim. Konuşamam. Birinden bir şey isteyemem asla. Bir şey teklif edemem. Bilmiyorum ya. İnşallah bunları aşacağım arkadaşlar. Aşmazsam dediğim gibi üst kademeye asla çıkamam. Allah'ım her zaman gönlümden geçen güzel şeyleri yoluma sermeyi nasip etsin, karşılaşmayı. Ama hayırlısı demeyi unutmayalım. Sizlere de çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için her zaman. Öyle işte. Şimdi köye gidiyorum. Ben artık bugün köye gitme zamanı. Biraz geç kaldım. Saate bakalım. Saat 5 arkadaşlar. Köye gitmem gerekiyor artık. 7-8 gibi köyde olurum. Öyle. Artık yaylayı terk ediyorum. Terk ediyorum. <laughs> Hadi bakalım. Sonunda köye geldim. Ama öyle bir yoruldum ki şu 2-3 gündür gerçekten pestilim çıktı. Hiç öyle göründüğü gibi bir şey değil arkadaşlar. Günlük ortalama adım attığım 20.000 ile 25.000 ortalama günlük. Gerçekten aşırı yoruldum. Artık ne olacak bilmiyorum. Yarın tekrar gider miyim gitmez miyim bilmiyorum ya. Bayağı yorulduk. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bir video ile yine sizlerleydim. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Haydi bakalım, görüşmek dileğiyle.